Aslında normalleşme yerine e, yeni normallerimiz demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü on bir Mart'tan önceki normalimize uzunca bir süre dönemeyeceğimizi düşünüyorum. Ve yeni normallerimizde de sürekli tekrarlanan ama bunu tekrarlamaktan da hiç e, bıkmayacağımız, çünkü e, yaşadığımız toplumda görüyoruz. Biz ne kadar tekrarlarsak tekrarlayalım maskenin uygun kullanılmadığını, sosyal mesafelere uyulmadığını, işte hijyen kurallarına uyduklarını düşünüyorum. Çünkü gözlemleyebildiğimiz sosyal mesafe ve maske takı, takılması. E, toplumda görüyoruz yani maskeler çene altında ya da burun altında.
Sayın Bakanımız tweet attı, gözünü kapatmış, uyku bandı gibi kullanmış vatandaş.
Evet. Çok çok güzel, yani çok güzel bir e, tweet yazmıştı gerçekten o görüntünün altına.
Evet.
Sonra o kişi tekrar ekranlara çıktı, çok yoğunum, çok çalışıyorum diye.
Evet, doğru.
Ama bunlar hiçbir zaman e, bir e, bahane olamaz. Çünkü sizin o anda yanında da bir hanım oturuyordu e, o gözü kapalı kişinin.
Evet.
Bilemeyiz ki işte asemptomatik mi, bulaştıracak mı, bulaştırmayacak mı? Bu nedenle yeni normallerimizde bütün ekranlarda da gördük işte hafta sonları bütün illerde asker uğurlama olsun ya da akşamları dışarıda e, oturmalar olsun. Evet, hepimiz, tüm toplum, tüm dünya bunu yaşıyor.
İstanbul'da bir parkta daireler çizilmişti biliyorsun. Her yerde çizildi.
Evet.
Dairenin içinde kimse yok, herkes dışında.
Herkes etrafında, bir de dairenin içinde oturanlarda da maske yok. Siz ancak maskeyi ne zaman takmayabilirsiniz? Aynı arabada gidiyorsunuz ya da aynı ortamda siz ailenizle birlikteyseniz sonuçta evde de aynı yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama bir başka arkadaşınızla buluşmuşsanız orada birbirinize e, bulaştıramayacağınızın garantisini hiç kimse veremez. Bu nedenle mutlaka maskeyi takacağız.
Şimdi e, sosyal medyada tabii sosyal medyada bir, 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 bir taraftan da mizah, ama mizah yaparken de bilgilendirici bir mizah da olabiliyor. Şimdi bir grafik gördüm. E, önem e, eğrisi diye yapmışlar. İşte e, birimler var aşağıda. İşte şu kadar önemli, önem eğrisi diyor. Süreç işte pandeminin başladığı dönemden hemen öncesine gidiyor. Yani e, Türkiye'de başladığından öncesine ama dünya için Ocak ayına gidiyor.
Hı hı.
Ondan sonra önem e, gücü işte yüzde on, yüzde yirmi falan sıralamışlar. Çizgiler koymuşlar.
Hı hı.
Çizgi grafiklerde işte bir tanesi maskeye vermiş, bir tanesi tuvalet kağıdına vermiş, bir tanesi işte kahveye vermiş, bir tane ne bileyim e, birçok şey vardı. Şimdi kahve için çiziyor. Önem sırası yüzde doksanda ve dümdüz çiziyor. Yani insanların hayatında herhangi bir değişiklik olmadı.
Evet.
Ondan sonra geliyor tuvalet kağıdı diyor. Tuvalet kağıdının çok bir önemi yoktu. yüzde onlardaydı diyor. Ondan sonra Şubat gibi pik yaptı diyor. Falan. Herkes böyle aldı etti. Ondan sonra sonra işte ya bu, bu hani insanlara sordular niye alıyorsun? Hayatının sonuna kadar kullanacağın kadar tuvalet kağıdı almışsın falan dendi.
Evet.
Sonra grafiğin aşağı indiğini görüyoruz.
İşte e, sürekli yukarıya doğru giden bir alkol ihtiyacı var. Yani dezenfektan kullanımı falan da tabii çok da arttı.
Evet. Aynen.
Onu böyle egzajere etmişler, böyle yukarıya doğru gidiyor falan.
Evet.
İşte güzellik bakıyorsun, e, işte diyor ki e, eşofman kullanımı diyor. O böyle bir artmış, böyle yatay gidiyor falan. Ama maske en son maskeydi listede.
Hı hı.
Maske geliyor, geliyor böyle yapıyor. Böyle deprem çizgisi gibi. O geliyor böyle dönüyor haritanın ortasına falan dedi, dalga geçiyor.
Sürekli de karışık.
Herkesin kafası karışık çünkü. Çünkü çok yorum yapıldı.
Evet.
Belki maske kullanımı ile alakalı ilk başta işte biraz ön yargılı durduk. Sonra kriterler değişti. Dedik ki ya işte tamam falan filan ama e, en son geçtiğimiz hafta sonu bir e, WhatsApp gruplarında dolaşan bir video hasbelkader bana attılar. Orada böyle bir grup toplanmışlar. Zoom, Zoom veya işte ne bileyim öyle bir dijital ortamda e, bir toplantı yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki işte hani geldiğimiz dünyada işte e, yaşanılan bu pandeminin e, unsurlarının ne kadar gerçek dışı olduğunu size anlatalım filan gibi bir toplantı. Yani hani bu komplocular var ya, onlar adamın teki çıkıyor diyor ki ya diyor yani biz diyor ben cerrah adam.
Hı hı.
Genel cerrah Amerika'da. Ben diyor, diyor ki biz diyor cerrah, ameliyatlar ameliyatta diyor e, cerrahi maske kullanıyoruz. Maske diyor ameliyatta kullanmak için de diyor. Ama maskeyi diyor kendimizi korumak için değil. Ameliyat ettiğimiz hastayı korumak adına kullanıyoruz. Dolayısıyla maskenin bizi koruduğunu düşünmüyoruz. Maske tabii yüzünüze damlacıkla gelen şeylerde de sizi koruyor. Maskenin o dişini için kullanıyor.
Tabii ki.
Değil mi? Normal zamanda.
Tabii.
Ondan sonra yani hem kendisini hem hastayı korumak için.
Evet.
İşte dermatolog niçin kullanıyor? Hem kendisini hem hastayı korumak için.
Hı hı.
Cerrah da keza aynı şekilde gelen kanı veya hastadan gelebilecek e, biyolojik e, maddeleri, materyalleri kendisinden korumak ve hastayı da e, karşı tarafında korumak için kullanıyor.
Materyalli.
Ama öyle anlatıyorlar ki ya adam gerçekten doğru söylüyor, bizi hepimizi kandırıyorlar maske kullanın falan diye bir algı oluşuyor. Bu yanlış olduğunu e, dile getirmek için özellikle size söz vermek istiyorum hocam.
Evet. Evet, şimdi e, virüsün e, mazisi çok genişte. Ocak adı, Aralık sonu. E, şu anda altıncı ayın içindeyiz. Biz virüsle ilgili her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. Bu tanısı olsun, bulaşı olsun, tedavisi olsun sürekli yeni yayınlar çıkıyor ve herkes dünyayla paylaşıyor ki bir an önce bunun üstesinden gelelim. Ama şimdi görüyoruz ki artık bazı yayınlar geri çekiliyor. Çünkü o dönemde olan, e, söylenen şeylerin şimdi olamadığını, olmadığını görebiliyoruz. Yayın geri çekiliyor. Çünkü bunların çoğu bir an önce paylaşılmak için hakemlerin görüşleri alınmadan bir ön e, rapor olarak sunuldu zaten tüm, tüm dünyaya.
Evet.
Herkes yaptı bunu. Başta biz de virüsü bilmediğimiz için evet maske kullanmayalım diyorduk. Bir de bilemedik ne kadar gideceğini. O maske gerçekten sağlık çalışanları için çok hayati önem taşıyordu. Onların öncelikle kullanmasını istedik. Belki onun için maske kullanmayın dedik. Ama dediğim gibi virüsü tanıdıkça Yakın mesafede bulunan insanlar konuştukça, kahkaha attıkça ya da şarkı söyleyenlerde e, ağzımızdan çıkan bu damlacıklarla yakın temasta bulaş olabileceğini gördük. Ee, mesela bir koronun e, şarkı söyledikleri dönemde o koroda bir kişiden bütün e, koronun çok ciddi bir bölümüne bulaştığını gördük.
Tabii.
Her yeni yaşadığımız şey bize virüsle ilgili başka bir şeyler öğretti.